Birleşmiş Milletler tarafından Nisan ayı Dünya Otizm Farkındalık Ayı ve 2 Nisan günü ise Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak ilan edilmesinden dolayı otizme dikkat çekmek için çeşitli etkinlikler düzenleniyor.
Yapalım Efe.
Efe pizza yapacak.
Adıyaman Üniversitesi Aşçılık ve Gastronomi Bölümü ile Adıyaman Otizm Derneği farkındalık oluşturmak için anlamlı bir etkinliğe imza attı. Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş etkinlikte şunları söyledi.
Bu özel çocuklarımıza farkındalık yaratmak amacıyla bu özel çocuklarımızla bu etkinliği düzenledik. Buradaki bu etkinliğimizin amacı otizmin farkındalık yaratmak ülkemizde ve dünyada. Küçücük kalplerindeki büyük dünyaya bugün bu çocukların girmiş bulunuyoruz. Onların gözlerindeki ışıltı bizleri mutlu etmekte.
Bugün Adıyaman Otizm Derneği ve Adıyaman Üniversitesi Aşçılık Bölümü işbirliğinde çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Amacımız otizmli bireylerin de sosyal hayatta neler yapabileceğini onlara göstermekti. Gerçekten onlara fırsat verildiğinde onlar da kendi yeteneklerini çok güzel sergileyebiliyorlar. Sosyal hayata çok rahat katılabiliyorlar.
Bugün pizza yaptık. Çok güzel geçti. Çok mutlu oldum. Heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak? Güzel olacak mı?
Eğlendiniz mi?
Eğlendik tabii. Ben çok seviyorum öyle şeyleri. Yemek yapmayı, iş yapmayı da çok severim.
Aşçılık bölümüne geldim, önlük giydim. Pizza yaptım, sonra da fırına verdim pişmesi için.
Aslında sorun değil. Ben buna parmak